Buyurun. Başka bir arzunuz?
Ha var, başka bir arzum var. <laughs> Şu kartlar konusu diyorum ya, biraz daha esnek olsanız.
Anlamadım.
Bonusuna, e, taksitine, faizine falan artık müşterisi karar versek bu kartların canım. Ha biraz böyle flex olun.
Nasıl yani?
Yani esnek, flexi esnek. Um, faizi mesela. Ha, şu kadar olsun. Ha, nasıl? Ee, bonusu da hop. Yani gayet flexi oldu mesela. Sonra taksitini de şöyle bir şey yapalım. Bu kadar.
Nasıl?
İyi, iyi. De ben ta taksitten çok emin değilim.
Faizine, taksidine, bonusuna, hatta şekline bile sizin karar verdiğiniz ilk kredi kartı.
Bak, nasıl isteyince oluyor işte. E, gayet flexi oldu.
Flexi kart, tabii ki garantiden.
Ya, önceki daha iyiydi gibi.
Ağızda eriyen çikolatası bütün fındık taneleriyle mükemmel Milka her yerde yanında.
Gelin gelin. Cep kredi dostum. Yüzyılın icadı. Biz bulduk. Ee, bir fotoğrafımızı çekersin artık.
Gülümse.
Hayalinizdeki otomobili gördüyseniz hiç durmayın. Hemen cepten dört yüz kırk dört çift sıfır on bir arayın, yirmi dakikada size kredi cevabı verelim. Akbank Cep Kredi, yılın icadı.
yirmi dakika ha? Akbank, what a bank!
Dilediğiniz padişah halıyı şimdi alın, Haziran iki bin altıda ödemeye başlayın. Üstelik kredi kartı olmayanlara da on iki taksit.
Güzel televizyon. Yeni mi?
Yeni. Cep kredi.
yirmi dakika değil mi? Hı hı. Helal, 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 helal.
Hayalini kurduğunuz herhangi bir şey gördüğünüzde hiç durmayın. Hemen cepten dört yüz kırk dört çift sıfır on bir arayın, yirmi dakikada size kredi cevabı verelim. Akbank Cep Kredi, yılın icadı.
Kalpleri birleştiren tek taş pırlanta. Aşkın yüzüğü. Altınbaş pırlanta.
Yaşlanma etkilerini durdurmanın imkansız olduğunu kim söylemiş? Avon'dan Anew Alternative bu mümkün. Doğu'nun şifalı bitkileri ve Batı'nın yaşlanma karşıtı teknolojileri bu kremde bir araya geliyor. Avon bir devrim yaratıyor. Anew Alternative kırışıkların görünümünü azaltır, yüz hatlarını belirginleştirir, cildi yeniler. Avon ürünleriyle tanışmak ve kazanç fırsatlarından yararlanmak için bizi arayın. Sizin için de bakım çağı başlasın.
Nixie Baby sihirli bebek bezi.
Levent Kimya'dan.
Keşke kokusu uzun süre kalsa.
Yeni Yumoş Ekstra. Ekstra kalıcı parfümlü. Bütün bu çamaşırlar bir kapak Yumoş Ekstra ile yıkandı. Haftalar lütfen. Ve...
Haftalar geçti, hala ekstra kokuyor.
Sizin de çamaşırlarınız ekstra koksun. Yeni Yumoş Ekstra. Daha kalıcısı yok.
Yeni Vivident Full Fresh. Sıvı dolgusuyla ferahlatır, tertemiz bir his yaratır. Vivident Full Fresh. Çiğneyin, tertemiz hissedin.
Kuru ve yıpranmış saç kabusundan uyanın. Şimdi yeni Blendax nem dengeleyici şampuan var. Aloe vera özlü formülü saçın nem dengesini korur. Saçlar dolgunlaşır. Yeni Blendax Aloe Vera, baş döndüren dolgun saçlar.
Bazı anlar vardır ki gününüze tat katmak istersiniz. Yeni Doktor Oetker Tatlı Anlar. Sadece kaynar suyla karıştırın, nefis pudinginiz anında hazır. Tek porsiyonluk ilk puding. Alıyorum çünkü Doktor Oetker Tatlı Anlar.
Sol taraftan yüz otuz verdiler. yüz otuz beş, yüz kırk oldu. yüz altmış, yüz altmış veriyorlar.
Gitti gidiyor nokta com'a gelin, yüzlerce kategoride binlerce ürünü açık arttırmayla alın satın. Gitti gidiyor nokta com. Alın, satın, fiyatı siz belirleyin.
Hayattaki küçük zevkler birer armağandır. Visa, her günün keyfini yaşa.
Şimdi İpek Mobilya her üründe bütçenize uygun indirimler ve ödeme koşulları sunuyor. Bonus kartınıza yirmi üç aya varan vadeler sağlıyor. Size bu fırsatı kaçırmamak kalıyor. İpek Mobilya. Hmm, çok lezzetli değil mi? Sıfır kolesterol, kalp dostu. Sadece yumurta akı. Un akıtan pastörize likit yumurta.
Ağızda eriyen çikolatası bütün fındık taneleriyle mükemmel Milka her yerde yanında.